Evet. Üf anne ya, biz niye geldik ki şimdi buraya? Kızım sürpriz dedim ya. Baba niye böyle giydin sen? Oğlum sürpriz. Ya baba. Ee, arkadaşlar şey, arkadan ses gelebilir. E, çünkü bizim burada düğün yapıyorlar da. Oğlum sürpriz dedim ya. Ya baba, kim geliyor art- acaba artık? Ee, gelirler. Heh. Heh, geldiler. Hı, kim geldi acaba? Gel gel birlikte açalım. Geç sen şuraya. Şöyle bekle canım, şuradan bakayım. Heh, onlar gelmiş. Kimler? Görürsün. Ya bu ne ya? Bir dakika arkadaşlar. Heyecandan. Heh. Ee, işte kapıyı açarlar. Aşkım. Aşkım hoş geldiniz. Geç, geçin içeriye. Ee, şey şaş bu ikisi şaşırır. Aşkım mı? İkisi de aynı anda aşkım mı der. E, evet. Çocuklar hadi içeriye geçelim, size anlatırız biz. Evet, içeriye geçerler işte. Anne sürpriz bu muydu? Ay baba sürpriz bu muydu ya? Aynı şeyi sorarlar. Evet. E, şimdi dur bakalım geçsinler. Gel hayatım, geldim. Gel bakalım. Çocuklar sen siz de gelin bakalım buraya. Üf, istemiyorum. Anne gerçekten sürpriz bu muydu? Geç o zaman. Ee, geç o zaman can abinin, e, abinin yanına. Berkay abinin yanına. Berkay abi. Berkay abi evet. Ee, çocuklar biz e, biz e, yani nasıl söylesem biz e, canım yani çocuklar söyleyemiyorum ama kızım biz senin e, babanın arkadaşı yani e, Kaan, eski kocam Kaan'ın arkadaşı Can'la birlikte uzun süredir e, babanın öldükten beri yani vefat vefat ay konuşamıyorum. Öldükten sonra artık biz birbirimize sevmeye başladık. Ne? Anne bu şimdi mi söylenir? E, ondan hani ondan yani biz birbirimizi seviyoruz artık.
Birlikte olacağız yani. Biz zaten birlikteydik. Size de söylemek istedik yani. Yani artık e, Can abim benim kocam. Baba saçmalıyorsun değil mi? Baba şu an şakanın hiçbir e, sırası değil yani. Hem bakayım bugün bir Nisan mı? E, bakar işte şey var bakar. Baba bugün bir Nisan mı? Bugün kaç? bir Haziran. Hı. Bugün bir Haziran. Nisan geçmiş yani. Evet işte ama şaka değil diyoruz sana. Yani Eylülcüm ondan yani artık Can abin senin baban sayılır. Ya siz daha evlenmediniz bile. Evet evlenmedik ama evlenebiliriz. Nasıl yani? Çünkü çünkü biz nikah kıydık. O oha. Gerçekten de oha yani. Anne bunu senden beklemezdim. Çocuklar artık uzatmayalım bence. İşte artık yani siz de üvey kardeşsiniz. Yani Berkay, Berkay senin üvey abin artık. Üvey abim mi? Bir dakika arkadaşlar bug'a girdi. <laughs> Ha, kaç yaşında ki o benden sanki? Hemen söyleyeyim. Ee, kaç yaşındaydı canım? Berkay on sekiz yaşında, sen de on yedi yaşındasın. Yani aranızda bir fark var. E neyse çocuklar uzatmayalım gene de. Ee, şimdi çocuklar bu bizim ev e, küçük olduğu için küçük olduğu için ay bu ne? Heh. Küçük olduğu için biz e, bizim iki tane evimiz var. Berkay biliyorsun değil mi diğer evimizi? Evet baba. Bu ev küçük olduğu için bu evde Cici annenle birlikte yani Zehra ile birlikte biz kalacağız karımla birlikte burada. Ee, çocuklar size de o ev düşüyor. Siz de birlikte kardeşçe orada orada yaşayacaksınız, tamam mı? Tamam mı? Evet biz bunu konuşmuştuk, tamam mı kızım? Anne ben bununla kalmam orada. E zaten zaten e, bak zaten yani aynı okula gitmiyor musunuz? E, abla şey bir tane okul var, onu şey yapacağım. Ki evet de Sakarya, evet Sakarya. Sa- Hayır kızım o eski okulun. Bu a, şey Eylül artık o kadar şaşırmış ki yani yani saçmalamış artık, birinci sınıf birinci sınıf okulun ismini söylemiş. Sakarya mı anne? Kızım ne Sakarya'sı? Sen bir, birinci sınıfta oraya gidiyordun.
Hani ya ay, kafam gitti ya. İkinci Mehmet mi? İkinci Mehmet e, şey okulu mu? Yoksa Dumlupınar? E, yoksa Dumlupınar mı? Kızım senin kafa nerede acaba? Ay anne pardon ya. İkinci Mehmet'ti değil mi? Okulun ismi. Kızım, kızım sen delirdin mi? Okulun ismi Doğa Koleji, Koleji ya. Ben bile senden daha iyi biliyorum yani. Delirdi iyice. Şaşkınlıktandır. Üf. Birlikte gitmiyor musunuz oraya? Ben de, evet ben de oraya gidiyorum. Evet. İşte hadi. Ee, e, isimlerini unuttum. Heh. E, Berkaycığım anahtarını vereyim sana. Git. Şu e, sizin evin anahtarı. Hadi gidin bakalım çocuklar. Anne saçmalama. Kızım hadi. Baba. Hadi oğlum hadi hadi. Anne bu yaptığını bak hiç unutmayacağım. Kızım hadi canım hadi hadi. Görmeye gelirsin zaten. Berkay abinle birlikte. Ona hem ona abi diyeceksin artık. Nereden biliyorsun demeyeceğim. Ben sanki sen çok meraklıyım. Üf. Hadi hadi çocuklar uğraşmayın. Evet. Ee, bunlar gidecekler. Hayatım ya çok iyi gittik böyle yaparak. Evet ya birbirleriyle en azından kaynaşırlar. Evet ya. Ee, şey bir an bunun midesi bulanır. Kusar telefonu e, koşmaktan yere düşer. Kusar. Kusar. Ee, şaşırır hemen. Delirdim ya. Hayatım iyi misin? Zehra. Uf. Telefonu kaldırır işte masaya koyar. Masaya diyorum. Uf. Uf, hayatım ya birden çok midem bulandı. Şş, bu zaten dünden beri başımda dönüyordu. Hayatım sen gerçekten iyisin değil mi? Evet canım. Midem bulandı sadece. E, Berk Ay ha Can e, içinden e, fısırdar gizlice içinden. Uf acaba hamile mi ya?
Bir şey mi dedin? Bir şey mi dedin? Yo. Öylesine. İyisin değil mi ama? Evet evet iyiyim. Tamam o zaman. Arkadaşlar bu arada e, açıklama yapmak istiyorum açılana kadar. Şimdi ben Toca Life, e, Toca Life kanalımı çoktan açmıştım. Ama yani fırsat bulamadım e, yap yani çekmeye video. Ondan bugün çekiyorum. Yani herkesten özür dilerim. Sizi çok meraklandırdım galiba. E, dizi var. Karakter tanıtımını yapmıyorum. İleride anlaşılacak zaten. Gidelim evimize. Bir de arkadaşlar e, ben hileli ne oluyor ya? Bir de ben hileli e, kullanmıyorum. Benim telefonumun markası biraz e, yani benim telefonum biraz eski olduğu için telefonumda e, Play Mod gibi e, şeyler hem indirilmiyor. Yani indiriliyor ve yüklenmiyor. Ben ondan ücretsiz oynuyorum ve güncelleyemiyorum. Çünkü ben her güncellediğimde güncellenmiyor yani. Güncelliyorum ama e, açılmıyor nedense. Ondan e, bununla şey yapacağım. Yani çok az şeyim var ama gene de kusura bakmayın gerçekten. Şimdi açılmasını bekliyorum. Evet. Ee, ev turunu yapsam mı şimdi diyeceğim. Görürsünüz. Kapı girişi burada olacak. Kapının girişi yok. Şöyle. Hı. Arkadaşlar bu arada arkadan e, ses gelebilir. Özür dilerim. Annem e, görüşme yapıyor telefonda. E, ay kapıyı tıklatıyorum. Arkadaşlar gerçekten ilk dizi, yani ilk dizim olduğu için gerçekten şaşırdım. Neyse. Geç içeriye. Burası kimin odası? Benim odam. Benim odam da elbiselerimi kim getirdi buraya? Ne bileyim ben. E, senin odan yan tarafta galiba. Gel bir bakalım. Tamam. Oha. Benim elbise, benim elbiselerim bu kadar bu kadar elbiseyi ne yapacağım ben? Benim elbiselerim bile daha azdı. Üf, babam babam yardımcılar getirmiştir. Çok güzel burası. Teşekkür ederim. Bana değil. Kime dedim yani? Ee, arkadaşlar bir dakika. Ee, arkadaşlar tekrardan söylüyorum, arkadan ses gelebilir. Annemi uyardım da. Neyse. Üf, neyse ben odamdayım. Diğer odaları da gezersin.
Nereden çıktı ya? Bir de aynı sınıftayız ya. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Şu anahtarı şöyle koyayım. Üf. Anne ya, bunu bana nasıl yapabildin? Beni bu çocukla yani kardeş olmamı nasıl sağladın? Yani abi kardeş olmama. Neyse ya, bir üstümü değiştireyim en iyisi. Allah. Bıktım. Babacığım. Gerçekten sana gerçekten çok üzülüyorum. Ee, burada biraz işte üzülür. Neyse. Üstümü değiştireyim bari. Ee, şöyle rahat bir şeyler giyineyim. Evet, giyineyim. Uf. Gözüm görmüyorum resmen. Aa, bu köpek ne? Çok tatlı. Yerim seni ya. Ne kadar tatlısın. Sever. Sonra bırakır. Hmm. Dolapta ne varmış? Böyle şuradan bakar. Hmm. Aa, bu dergi ne? Bir bakayım en iyisi. Üf, ben de üstümü değiştireyim be. Tam üstümü değiştirirken telefonu çalar. Alo efendim kanka. Kanka acil bir kafe bul. Kanka acil bir kafe buldum. Oraya gitmeliyiz. Kanka çok kötü. Kanka. Kanka hadi hadi. Üf, tamam. Tamam da Eylül'ü de getirebilir miyim? Eylül mü? Ha, yeni sınıfa. Eylül mü? Eylül kim? Yeni üvey kardeşim. Üvey kardeşim. O neyse. Onu da al kafeye gelen insan. Tamam. Eylül. Eylül. Üf, efendim? Bir şey mi oldu? Ha yok, arkadaşım kafeye bir tane çağırıyor da arkadaşlarla. Ee, senin de gelmeni söyledi yani. Gelmek ister misin? Ee, evde tek kalamam, ondan gelmek zorundayım. Tamam, o zaman hazırlanalım. Tamam. Bu arada ben arkadaşlarını tanımıyorum. İlla'yı tanımana mı gerek var? İlla'yı tanımana mı e, gerek var? Arkadaşlar artık heyecandan ne yapacağımı bilmiyorum. Defteri almışım, konuşturuyorum neyse. İlla'yı tanımana mı gerek var? Sıkıştırır şuradan. E, ben hazırlanayım en iyisi.
Hı hı. Güzel kız aslında. Üf, ne diyorum ya arkadaşım. Ay kardeşim o benim. Öf, elbise denemece. Bir tek ben mi böyleyim acaba? Şunu giyeyim en iyisi, tamam. İşte hazırlanır burada. Ee, hayır Eylül, o sadece senin bir e, a, üvey abin yani. Yani hiç karıştırma. Hazırlan çabuk ya. Bunu mu giysem? Ne giyeyim ne giyeyim? Neyse şunu giyeceğim. Şöyle giy, şunu giyeceğim. Öf. Ya gerçekten çok bugün neler yaşıyor, yaşıyorum ben şu an ya. Tak gözlüğünü Eylül, hadi hadi. Üf, ben ondan önce mi hazırlandım acaba? Neyse ben de hazırlandım. Şöyle gideyim. Dur. Hmm. Kapıya vurur. Tık tık tık. Gel. E, ben hazırım. Hazırsan şu anahtarı alsana. Tamam aldım. Tamam. E hadi gidelim. Tamam. Kafe neresi biliyor musun? Evet, bilmezsem gider miydim? Giderler. Yani şu kaydediliyor ekrana bakınca gerçekten çok üzülüyorum. Niye benim güncellenmiyorsan? Niye güncellenmiyorsun? Çok bağıramıyorum nedense. Boğazım biraz ağrıyor gerçekten ama. Üf, anne bağırma. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Şuradan. Bir dakika. Bekleyin siz. Annemi uyardım. Eğer bir daha bağırırsa yani. Şöyle hangi kafeye gidersiniz diye düşünüyorum. Hangisine gitsinler sizce? Yorumlara yazın diyecektim. Merhaba. Şöyle nereye gitsinler, nereye gitsinler? Karar veriyorum. Ben karar veriyorum, siz değil. Buraya gitsinler. Buraya gitsinler. Ekmekhane. Yetimhane. Neyse. Üf, arkadaşlar. Gerçekten düğünden geldim. Neyse. Sen kimsin? Sen kimsin? Otur sen şurada. Neyse. Hemen çıkartayım.
Ee, gelirler. Heh, burasıydı. Onlar geldi mi acaba? Ya beni çağırıyorlar, kendileri geç geliyorlar ya. Gel en iyisi biz burada oturalım. Olur. Evet. Merhabalar, ne isterdiniz? Ee, şimdilik bir şey almayalım. Evet evet şimdilik bir şey almayalım. Ee, önümüzdekileri toplarsınız iyi olur, değil mi? Evet. Hanımefendi ne istiyorsa. Ee, ne istiyorsam derken. Yani ne istiyorsan onu yap. Üf. Sanki biz ne yapıyoruz burada? Şunları ben yiyeyim. Yemeyiz. Aç gözlüler. Yerim ben. Bir şey mi dedi o bize? Beyefendi bize mi bir şey dediniz? Ee, yo. Şunları koy. Yıkay yıkayınca ne olacak sanki? Heh. Buyurun. Beğendiniz mi? Niye artistlik taslıyorsun şu an? Berkay tamam gel. Ay bunu bunun içine koyacaktım ya. Neyse. Ee, şöyle. Eşyaları koyacak yer var mı? Buyurun. Koyun buraya. Orada arkadaşlarım oturacak. Neyse. Biraz sesim kısık geldi. Neyse. Biz şimdilik bir şey istemiyoruz hala işte. Şu kızı alayım. <laughs> Alayım derken arkadaşlar arkadaşlarını alıyorum. Of, burasıydı galiba. Burasıydı galiba Atlas. Evet. Evet Güneş. Biri geliyor galiba. Neyse. Yokmuş. Bir şey yokmuş. Neyse. Gel Atlas gidelim. O, o Berka. Berka yanındaki kim? Berka. Kanka. Ay. Güneş. Bir dakika. Az önce babam odaya baskın yaptı. <laughs> Ondan yani dururum. Neyse. Ya bir susun. Sustular galiba. Neyse. Güneş. Kanka. Ya senin ismini unutmuşum. Aşk olsun Güneş ya. Ya gel canım canım ya. Bağırmayın.
Bir dakika. Susturup geliyorum. Evet. Evet. Neyse. Oha bu ne? Neyse, ne oldu? Kanka ya. Hadi gelin oturun. Hmm, gel. Ee, otururlar işte onlar. Burada. Otururlar. Şimdi sipariş alabilir miyiz? Buyurun, ne istersiniz? Teker teker soralım. Ya sussanıza. Ben bir ben bir cappuccino alayım. Hmm, ben de bir cappuccino alayım. O zaman kızlara cappuccino, bize de bir e, mocha alalım. Tamamdır. Şarjım bakayım. Ee, doluyormuş, tamam. Bismillah. Evet arkadaşlar, şimdi neyse. Ee, devam ediyoruz. Arkadaşlar bunu mocha diye kah kahve sanın. Ee, bu, bunu da arkadaşlar bunu da cappuccino diye şey yapalım. Şimdi diye e, yap diyecektim de neyse. Cappuccino olmaz ondan. Bunu kahve olarak sayın size. Ee, arkadaşlar cappuccino yok burada. <laughs> Ondan herkese herkese şey, e, herkes şey istemiş. Moka istemiş. Moka istemiş. Şöyle şunları bırakayım. İlk bunları götüreyim. Buyurun bayanlar, ilk sizinkini vereyim. Teşekkür ederiz. Rica, rica ederim. Rica ederim. <clears throat> Ne oldu ya? Bir sorun mu var? Yo. Yani ilk baylara da getirseydin olurdu. E, kadınlar öncelikli yani. Benim için. Tatlı. Tatlı alabilir miyiz? Tabii. Pa- e, bir pasta alalım. Tamam. Pasta yapalım hemen beyefendiye. Şununla pastamız. Yedi. Niye yiyorsun? Ay durdurdum sandım. İki dakika kapatsam mı? Neyse. Şöyle pasta yapıyorsun. Yiyorsun, böyle bir şey mi olur?
Üstüne de çilek mi koysam? Evet. Buyurun. Buyurun. Hanımefendi. Hanımefendi buyurun. Biz de istemişti bu arada. E, hepiniz için getirdim. Delirdi iyice ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu dizi bu kadar. E, yani bu part bu kadardı. Çok uzun bile oldu. Yani e, dizi part ikiyi e, dizi part ikiyi çekmemi istiyorsanız gerçek kanala ab- e, abone olmayı ve like de atmayı unutmayın. E, dizi part ikide görüşürüz.